Şimdi de neden Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'na aday olduğumu ve neler yapacağımı açıklamak isterim. Sayın Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Delegeleri, Sayın Parti Büyüklerim, değerli partilerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli örgüt emekçileri. Tarihinin en zor günlerini yaşayan Türkiye Cumhuriyeti'nin temel güvencesi ve çıkış noktası Büyük Önder Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bu çerçevede Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Örgütü'ne de büyük görevler düşmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da güçlü, diri ve hazırlıklı olursa, tüm örgütümüzü kucaklayarak aklın ve bilimin rehberliğinde plan ve program dahilinde hareket ederse ve en önemlisi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da Kuvayi Milliye ruhunu yeniden canlandırırsa, yaşamsal dayanağımız olan Cumhuriyetimizin yüksek öneme haiz temel değerlerini koruyabiliriz. Öncelikle bu gerçeği hayata geçirebileceğime inandığım için Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'na adayım. Ülkemizin geldiği bu önemli kavşakta tüm sosyal demokratlar, tüm Cumhuriyet Halk Partililer kendilerinin, partimizin ve içinde bulunduğumuz şartların muhasebesini çok iyi yapmak zorundadır. Adaylığım yapmış olduğum bu muhasebenin ve partimize olan inancımın bir ürünüdür. Amacım partimizin program ve hedefleri çerçevesinde İstanbul'da en yüksek seçmen desteğini sağlamak yolunda tüm benliğimle her türlü çaba ve çalışma için olmaktır. Değerli arkadaşlarım, sosyal demokrasi aynı zamanda bir yenilenme hareketi, her daim yeniden inşa sürecidir. Bu yeniden inşa sürecinin en önemli bileşenlerinden biri ise kadrolarda yenilenme ve süreklilik yeteneğidir. Örgütümüzün ve üyelerimizin bu yenilenmenin yönünü ve içeriğini belirleyecek güce, niteliğe ve kararlılığa sahip olduğuna mutlak inancım olduğu için adayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul'daki çoğulcu yapısını koruyarak ve geliştirerek, örgütleriyle birlikte daha iyi işleyen, daha doğru refleksler ile hareket eden bir Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Örgütü oluşturmak için adayım.